Aslında bu emeklilik için daha önce de konuşmuştuk, tekrar da konuşacağım. Ama buraya gelmeden önce biraz önce söyleyemedim, Sayın Müftüler çıkadı. Hemen emeklilere gelmek istiyorum. Aslında emeklilerin sorunu emeklilere verilecek ne %30'luk ne de %40'lık maaş sorunu değil, bir şey sorunu değil. Türkiye'de emekli sorunu siyasi iktidarın bir tercih sorunu. Siyasi iktidar şöyle bir tercih yapmıştır. Demiştir ki ben yoksulun, fakirin, halkın ücretinin miktarı değil, milli gelirin %50'sini elinde bulunduran %1'in, milli gelirin yaklaşık olarak %90'ını elinde bulunan %10 miktarın demiştir. Bir tercih yapmıştır. Bu tercihi yaparken de yoksuldan, çalışandan, ücretliden ciddi bir şekilde biraz önceki %10 sermaye grubuna ciddi bir şekilde servet transferi yapmıştır. İşte bu nasıl yaptığının bunun bir deli tam da şeyle gözüküyor. Emekli sisteminde, yani anayasamıza göre emeklilik bir sosyal haktır, bir sosyal hukuk devletinin gereğidir. Ancak sosyal güvenlik, AKP iktidarı sosyal güvenlik esasını değiştirdi ve bir yükümlülüğe dönüştürdü. Bu yükümlülüğe dönüştürmesiyle birlikte o günlerde aktif pasif oranı yaklaşık olarak 2,5 civarındayken bugün aktif pasif oranı 1,10'lara düşmüş. Bunun anlamı şu. Yaklaşık olarak o günlerde bir çalışanımız 2,5 kişiyi istihdam ederken bugün 1,10 kişiye düşmüştür. Şimdi bunun nedenini söylemek istiyorum. Bir de yaşlılıkla ilgili sistemi getirmiştir ama yaşlılığın hiçbir şekilde uzatmanın emeklilikle finansmanı açığını daraltmadığı ortaya çıkmıştır. Şimdi şunu söylemek istiyorum. AKP iktidarı özellikle şeye geldikten sonra bir kişi yaptığı işlerden birisi de, ilk yaptığı işlerden birisi de 2005 yılında değişikliğe gitti bunu. Daha önce emekliler emekli olurken 1000 lira alıyorlarsa bunun %70'i emekli maaşlara bağlanıyordu. Daha sonra bu sistem 550 liraya düşürüldü. Şimdi ise 2008'den bu tarafa, 2008'den bu tarafa ise bir kişi emekli olduğunda 1000 lira alıyorsa 288 liraya düştü. Emeklinin sorunu bu. Yani emekliliğin hem ücretleri düşürüldü, ayrıca da emeklilerle ilgili asgari ücret de en yüksek çarpan katsayısı da ciddi bir şekilde aşağı çekildi. Evet. Emeklinin yeniden geriye dönük maaş bağlama sistemi yeniden özlük haklar düzenlenmezse emekli isterseniz %50'li maaş artışı yapın, yine düzeltemezsiniz. Yani bu yoksulluğu gideremezsiniz. Hemen söylemek istiyorum. Oysa 2024 bütçesinde yaklaşık olarak ücretlere ayrılan para 900, 2023 bütçesinde 960 milyardı. Şu an 2 milyar 2 trilyon 900 milyar, yani 3 kat artırılmıştır.
O zaman iktidarın yapması gereken işlem şudur. Biliyorsunuz ki 5.8 sayılı yasaya göre ücretler için ayrılan paralar hiçbir yere kullanılamaz. Başka derneklere harcanamıza aktarılamaz. Peki soruyorum, şimdi 2 trilyon 900 milyar sizin normal olarak emeklilerin maaşını çalışanların asgari ücret verin ve memurlar maaşını 3 kat artırmaları gerekirdi. Ama biliyorsunuz ki 3 kat artırmadılar. Şimdi bu esas sorun bu. Bu hesabı sorulmalı ve neden bu parayı nereye kullanacaklar, neye aktaracaklar, o hesabı sorulmalı. O nedenle şunu söylüyorum. Emeklilerin tekrar şeyin düzeltilebilmesi için, emeklilerin yaşanabilir bir ülkede doğru bir yurttaş gibi yaşayabilmeleri için, evrensel değerlerde bir yurttaş gibi yaşayabilmeleri için emekli oldukları günde itibaren o %70'lik orana yeniden dönüp emekli maaşlarının geriye doğru bir düzeltme yapması gerekir. Barçı takdirde Türkiye'de emekli bir şekilde emekli özelleşen amacağı var yani. Kesinlikle devlet bu konuda emeklileri soymuştur. Burada başta bir sorun var. Tuncay Hocam, şunu hemen belirtmek isterim. Sayın Bakan, Sayın Vekillerim de burada var. Bir müddet sonra bu emekliler ciddi bir şekilde mülksüzleşmeye başlayacak. Yani ellerindeki tuttukları mülklerini de satacaklar. Türkiye'de ciddi bir şekilde mülksüzleşme sorunuyla karşı karşıya kalacağız. Bu mülksüzleşme sorunuyla da birlikte bankaların yaklaşık olarak %82'si ya da %78'i, Sayın Bakanım mal söylemişse beni düzeltsinler. Yabancı bankaların elinde siyasi iktidarın özellikle bu bankalar üzerinde bir egemenlik yetkisi yok. Başka yerlerde mevduatta %100 garanti varken bizim ülkemizde hala 50 bin lira civarında düşük bir rakamla garantiler var. Çünkü hakim değil. Bu olaya ilgili ciddi bir şekilde mülklerin belli finansal sermayenin eline geçmesiyle karşı karşıya harında oldu. Aslında çiftçi oluyor gibi. Evet, çok ciddi bir beka sorunu, çok ciddi bir gelecek sorunu. Çok teşekkür ederim hocam. Devam edeceğiz. Siz müsabakamanız ne varsa, ilgili varsa var. Burada sen orada söz emeklilerle ilgili buyurun. Hayır, emekliler meselesi değil bir konu. Bu konu ekonomik bölgenin yapısal sorunları. Şimdi buradaki alınacak bir tek cümle var. Az bir azınlık, %10-15 diyelim. Yani Türkiye nüfusunun 10 milyon, 15 milyonu, Türkiye gayri safi milli hasılasının ve ekonominin aşağı yukarı %80'ine hakim vaziyette. Bunlara kar transferi de yapılıyor. Devlet kaynaklarından bazı işte gördük, KKM'den de gördük. Bunların düzelmesine imkan yok. Bu yapısal sistemin içinde siz emekli meselesini düzeltemezsiniz. Yapısal bir şekilde Türk ekonomisinin üreten, bu kadar yüksek faiz ödemeyen, yatırım yapan bir ekonomi haline gelmesi lazım. Bunlar düzelmediği takdirde bu konuştuğumuz ekonomi meselesi filan hiçbir şey ifade maalesef etmiyor.
Onda bu çok önemli durumda konuşacağız. Yani bütün bunlar şikayet etmek değil, çare arıyorsak Türkiye'nin süratle en fazla 1-1,5 sene içinde bir erken genel seçime gitmesi lazım. Muhalefetin bir numaralı büyük şeyini de görevi, madem birinci parti haline getirdi seçme, bütün kanuni zorluklara, meclisteki azınlıklarına sadece 120 milletvekiline rağmen muazzam bir aktivizm içinde bu sandığı bu milletin önüne getirtmeleri lazım. Yaklaşık olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bugün milli gelirin %82'sini, istihdamın %75'ini ve ithalat ihracatın da yaklaşık olarak %78'ini elinden bulunduruyor. Bu önemli bir kriter, önemli bir kriter. Yani yaklaşık olarak milli geliri oluşturan grupların tamamen Cumhuriyet Halk Partisi belediyelere geçmiş durumda. Bu çok önemli bir tarihi bir olgu. Bunu çok doğru değerlendirmek lazım. Yeri gelmişken bir şey daha söylüyorum. Bir de dışarıda kalan üçüncü parti konumunda olan yaklaşık 13 milyon ise ama bir de 89 seçimlerinde aynı şekilde alınmıştı. Daha sonra merkezi iktidar kaybedildi ve bu süreçlerde tarihi dersler çıkartılırsa merkezi iktidar ciddi bir şekilde tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne gelecektir diye düşünüyorum. Ve hemen bu arada Merkez Bankası'nın 818 milyar liralık zararıyla ilgili kısa bir açıklama yapmak isterim. Kur korumalı mevduata yaklaşık olarak ödenen para 1 trilyon 58 milyar. 1 trilyon 58 milyar kur korumalı mevduata ödenen para bu. Ve Merkez Bankası acaba ticaret mi yaptı? Fabrikalar mı kurdu? Zarar mı etti? İnsan mı çalıştırdı? Şimdi bir anonim şirket konusunda bağımsız ama nitelikli bir devlet adamı, nitelikli bir tüccar anonim şirket açısından ama devlet adamlığı konusunda da nitelikli bir bürokrat, nitelikli devlet adamı gibi davranmak zorundalar. 810 Merkez Bankası'nın 3 tane temel görevi var. 1. Enflasyon hedeflemesi. 2. Paranın istikrarı. 3. Döviz kurunun istikrarıdır. Merkez Bankası uzun yıllardır bunun üçünü de sağlayamıyor. Peki Merkez Bankası bağımsız ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu zararın hesabını sormalı. Derhal bir komisyon kurup neden zarar ettiğinin hesabını bir şekilde sormalı. Yani bu yöneticiler hangi nedenle zarar ettiler? Aksine bu kadar 230 milyara yakın bir yıl içinde ödeyeceğimiz bir para varken, döviz varken bunlar 30 milyar seçim döneminde piyasaya para sattılar. Bu kadar ihtiyacımız olmasına rağmen. Şimdi bir yıl önce 70 milyar dolar, 70 milyar TL kar etmiş bir Merkez Bankası'nın bir yıl sonra 818 milyar zararı üstünde duracak bir iş değil. Bir başka ülkede olmuş olsa bir gün bu işle sorumlu bakanların, yönetimin, hakikaten kimler sorumluysa derhal istifa etmesi gerekir. Derhal görevden ayrılması gerekir.